Merhaba, hoş geldiniz. İkinci gün bugün anne adaylarıyla beraber rahatlayalım. Canlı yayındayız. Evet. Bugün öncelikle küçük bir egzersizle başlatmak istiyorum. Genellikle çenemiz çok gergin ve sert kalıyor ve onu rahatlatabilmek için küçük bir egzersiz göstermek istiyorum. Ağzımız açarken bu tarafa burada bir parmağı yerleştikten sonra bir delik oluşuyor böyle. Açtığım zaman burası bir delik oluşuyor. Kapattığım zaman burası kapanıyor. Gevşeyebilmek için ve rahatlayabilmek için, çenemizi rahat bırakabilmek için ağzımızı açıyoruz ve iki parmağıyla o bulduk deliği içine ovuyoruz, masaj yapıyoruz bu şekilde. Ve esneme gelirse esneme izin veriyoruz, rahatlıyoruz. Biraz yapalım hep beraber. Şimdi veya sonra izlerseniz olabilir, fark etmez. İyice bastırıyoruz, iyice masaj yapıyoruz, ovalıyoruz. Ve esneme gelmeye başlar. Evet, biraz kısa tutuyoruz şu anda canlı yayın olduğu için ama her an, her sabah, her vakti yapabilirsiniz ve gerçekten çok faydası hissedersiniz. Şimdi sizlere küçük bir gevşemek yaptıktan sonra bir meditasyona yönlendirmek istiyorum. Onun için önce rahat bir pozisyon, rahat bir yeri bulun. Yani oturabilirsiniz, uzanabilirsiniz. Önemli olan rahat etmeniz gerekiyor. Ve rahat yeri bulduktan sonra yavaşça artık gözlerinizi kapatabilirsiniz. Ve tekrar nefesler üzerine odaklanabilirsiniz. Ve nefes alırken burun deliklerinden serin hava girişini hissedin. Ve her nefes verirken ılık hava çıkışını hissedin. Nefeslerimizi değiştirmiyoruz, sadece farkına varıyoruz.
Düşünceler gelir gider, hiç önemli değil. Bir düşünce geldiği zaman düşünceden farkına varıp ve tekrar nefesimiz üzerine odaklanıyoruz. Ve gitgide rahatlıyoruz. Nefes al, serin hava girişini hisset. Nefes ver, ılık nefes girişini, çıkışını hisset. Ve bunu yaparken her nefes verdiğinde yüz kaslar gevşiyor. Yukarıdan bu nefes vererek yüz kasların gevşiyor. Ve bir daha nefes verdiğinde boynun, omuzlar, kollar, ellerin rahatlıyor ve gevşiyor. Bir daha nefes verdiğinde göğüs kafesini ve sırtın gevşiyor aşağı doğru, göbek kaslar ve belin kalçaya kadar ve pelvik kaslara kadar gövden gevşiyor. Bir daha nefes verdiğinde bacaklar, ayaklar, ayak parmaklara kadar gevşiyorsun. Her nefes verdiğinde biraz daha rahatlıyorsun ve gevşiyorsun. Ve şimdi odandaki ve dışarıdaki tüm seslerin farkına var. Burada şu anda kuş sesleri var. Çok güzel. Senin orada hangi seslerin var? Bir bak. Ve şimdi bir hayal gücümüz kullanarak küçük bir meditasyon içinde ile yönlendireceğim. Üzerine akan büyük bir ışık şelale hayal et. Çok güzel, parlak bir ışık şelalesi hayal et. Ve onun ışıltısı seni sarıyor. Bedenine bu ışığı dolmasına izin ver. Işığı banyo yapar gibi bütün vücuduna akıyor. Onu görebiliyorsun ve hissedebiliyorsun. Bembeyaz. Çok güzel ve çok rahatlatıcı bir ışık.
Bedende ışığın akışının yardımıyla bütün stresi, endişe, korku seni terk ediyor hisset. Bütün ışığı, stresin, endişen, korkun hepsi alıp götürüyor. Çok güzel bir şelale altındasın ve çok rahatlıyorsun. Ve yerine bembeyaz bir ışık doluyor. Stresin gidiyor, endişen, korkun yerine bembeyaz bir ışık doluyor ve sana güven duygusu veriyor. Rahatlatıyor. Bedendeki o sakinliği hisset, o iyi hissetmeyi hisset. Işığın parlaklığını yaşa ve rahatla. Ve bebeğin seninle aynı şekilde o ışığın altında parlıyor, rahatlıyor, güvende hissediyor. İkiniz beraber bir bütün olarak onu yaşıyorsunuz. Ve bulunduğun oda sanki bu ışığıyla o bütün oda doluyor. Her tarafa bu ışığı doluyor. Ve çok güzel bir oda oluyor. Çok rahatlıyorsunuz ve tamamen güvende hissediyorsunuz. Bebeğin beraber, bebeğinle birlikte. Ve yavaş yavaş tekrar nefesin üzerine odaklan. Tekrar nefesin hisset. O serin hava girişini, o ılık hava çıkışını hisset. Farkına var. Odandaki seslerin ve dışarıdaki seslerin farkına var. Bedenin rahatladığını farkına var. Huzur dolu ve güzel bir gün devam etmek için hazırsın.
Ve tekrar beden hissetmek için hafifçe ayak parmakları oynat, el parmakları oynat. Ve istediğin hareket yap ve hazır hissettiğin zaman gözlerin yavaşça açabilirsin. Evet, yenilendiğin gibi, rahatladığın bir şeklinde ve enerji dolu güzel bir gün devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Yarın bir daha değil, <laughs> bir daha bir küçük bir meditasyon için görüşmek üzere. Hoşça kal.